Takipçileri hepinize iyi akşamlar. Son iftar sonrası videomu paylaşıyorum. Ramazan dönemi boyunca neredeyse her gün iftar sonrası videolar yükleyerek sizlere destek olmaya çalıştık. Açıkçası şu an benim için duygusal bir an. Evet, şimdi her zamanki gibi AI Signal'la başlayarak piyasayı yapay zeka açısından sorgulayalım. Bitcoin'e dahil olmak üzere çoğunluk alım sinyal içerisinde ve satış sayısı az. Dolayısıyla şu anki piyasa yapay zekaya göre geri çekilmelerde bir alım fırsatı var diyor. Fakat şunu söylemek gerekiyor ki yarından itibaren bayram var ve bayram çarşamba günü bitiyor. Çarşamba günü de FED ile alakalı kararlar verilecek. Dolayısıyla dalgalı piyasa beklentimiz devam ediyor. Dün şöyle bir şey söylemiştim. 4-5 gün önce büyük oranda nakite çıkmıştım. Piyasada ciddi bir iştahsızlık bekliyorum. Dün nakitin bir kısmıyla alım yaptım ve pazartesi çarşamba arasında son kalan nakitimle dipten toplama realizasyonu yapacağım. Dolayısıyla bugün hafta sonu olması ve bu geceden itibaren dünya piyasalarının tekrar açılması nedeniyle piyasalardaki trendin ve yönün hızlı şekilde değişebileceğini hesaba katmalıyız. Dolayısıyla ben pazar günleri özellikle yapay zeka sinyallerini çok büyük bir referans olarak görmüyorum. Evet, şu an Bitcoin üzerindeki alış ve satış baskılarına bakalım. Şu an Bitcoin üzerinde satış baskısı var. Yani bakın bu çok güven duymamı azaltıyor. Peki Bitcoin ile alakalı destek dirençleri şöyle bir görelim. Evet, şu an artık 38.000 ile 38.239 civarları bir destek olabileceğini söylüyor Mikabot ve şu an buranın üzerindeyiz. Buralar tekrar alta kırılmadıkça bir sorun yok. İşte kısa vadede artık direnç alanları 40.000 yakınlarından başlıyor ve işte 40.200'lere doğru gidiyor. Ve buraları aşabilirsek orta vadedeki dirençler potada olacaktır. Evet, şimdi ben Bitcoin'i sorgulamak istiyorum. SR, BTC, USDT yazarak Bitcoin'in ki şu an durumu bir toparlanma var. Yani son periyotlarda başını yukarı kaldırmış, bir hacim artışı var mı diye bir sorgulamak gerekirse, yani son 24 saatin ortalamasına baktığımızda bir hacim artışı yok. Ve hacim payı %18.34'lerde gördüğümüz kadarıyla en son yapay zeka alım vermiş. Yani dolayısıyla şu anki piyasa Bitcoin'in son periyotlarda yükseldiği ve başını kaldırdığı piyasa.
Dolayısıyla bu Bitcoin'in toparlanmasına göre sorgular yapacağım. Report volume komutunu kullanarak hacim paylarını şöyle bir görmek istiyorum. Bitcoin'in hacim payı sonunda %20'nin altlarına düşmüş ve ardından %11 ile Ethereum geliyor ve APE. Yani bu APE artık GMT ilk 5'te görüyoruz. Alıştık artık. ENS'yi burada biraz şaşırmış olabiliriz. Yani o SLP de var bakın. SLP'de ilk 7'ye girmeyi başarabilmiş. Şu an işte Bitcoin'in bu %20 üzerine çıkmaması, yani şuralara dikkat etmek gerekiyor. Hele ki Bitcoin hacim payının %15 altlarına düşmesi altlara ilginin kayması anlamına gelebilir. Dolayısıyla burayı ciddi anlamda takip edin. Biraz öncesinde ben Telegram botunu açtım. Dolayısıyla burayı rahat rahat takip edersiniz. Şimdi ben BLS komutunu kullanarak hangi coinler üzerine güzel bir alış baskısı var bunu görelim. Hacmi olan coinler üzerinden sorgu yapmak istiyorum. Hacmi olan coinlerden bakın ENS. ENS'den son zamanlarda bahsettiğimiz ender coinlerden birisidir. ENS halen alış baskısına devam ediyormuş. Bu güzel bir veri. Tron tarafında bir alış baskısı biraz var ama şu sol taraflarında böyle hep ardışık artı olsaydı ben burayı yıldızlardım. ENS'yi yıldızladım. Aşağı doğru inelim. Near tarafında tüm periyotlarda alış baskısı var. Dolayısıyla burayı da yıldızlayalım. Tekrar aşağı iniyoruz. Solana tarafında sol tarafında bir eksi var. Dolayısıyla ben bunu alamam. Şöyle ne dedik? ENS dedik ve Near dedik. Aşağı doğru inelim. Evet. Ben buralarda yani çok güven veren hacmi olan coinler pek göremiyorum. Aşağı doğru indiğimizde kötü şekilde satış baskısına maruz kalan coinler de aşağı taraflarda. Açıkça söylemek gerekirse şu anki piyasada aslında çok ciddi bir alış baskısı olmamış. Yani şu son periyotlarda onu söyleyeyim. Şu anki piyasada yanıtma payı olabilir mi? SSR komutuyla birlikte canlılığına bakalım piyasanın. Açıkçası şu an canlılık ENS tarafına toplanmış. İkinci sırada SLP geliyor. İlginç. SLP geliyor. SLP tarafına hemen şöyle bir sorgu yapmak istiyorum. Sanırım iyi değildi SLP tarafında. Evet, SLP tarafında bir geri çekilme var. Buralarda bir toparlanma olunca tekrar yön yukarı doğru olacaktır. Şu anki haliyle ben SLP tarafına bakmak istiyorum. SR boşluk SLP yazalım. Şu anki fiyatı 134'lerde ve destek civarının kaçtan başladığını söylüyor. 116 ile 132 arasında olduğunu söylüyor. Büyük bir alan bence. Asıl direnç alanının ise 152 ile 155 arası olduğunu söylüyor. Evet.
Near'la birlikte hareket ediyormuş. Bitcoin'e korelasyon çok yüksek değilmiş. Bu rakam ilginç ama şunu söyleyebilirim. Yani daha çok marketteki olumlu hava son periyotlarda ENS tarafına yoğunlaşmış. Yani 30'un üzerinde puan yoktu gördüğünüz kadarıyla. Bakın şurada göstereyim size. Yani ben burada en azından 30 puan üzerinde coinler ararım. İkinci sırada SLP var ama yani SLP'ye dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ardından Near var. Near'da alış baskısı olarak iyi olan coinler arasında. Tron da alış baskısı iyi olan coinler arasındaydı. Bu coinlere dikkat edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Sonrasında peki şu G komutunu yazarak Bitcoin'in yukarı ve aşağı hareketlerine olumlu şekilde hareket veren coinler hangileri? Bakın multi sistemde yok ve hacim düşük. ENS coin var burada ve SLP coin var. SLP'nin hacmi gayet iyiymiş. Ve NEAR coin'i görüyoruz. Yani aslında biraz önce bahsettiğimiz paralel raporlar çıktı. Peki ben şu son periyotlarda Bitcoin'in geri çekilmesine direnip ve aynı zamanda Bitcoin yükselmesine güzel tepki veren coinler hangileriymiş? Bu coinler arasında şurası Bitcoin yükselişine verilen tepki. Şurası da Bitcoin düşüşüne verilen tepki. Bakın ENS Bitcoin yükseldiğinde güzel yükseliyormuş. Bitcoin düştüğünde Bitcoin'den daha fazla düşüyormuş. Keşke böyle olmasaydı. Bakın Jasmy'yi görüyoruz ama Jasmy biraz sıkışma yapmış anlaşılan. Dolayısıyla ben bu raporda çok böyle gözüme çarpan olmadı. Peki son zamanlarda en sert düşen coinleri şöyle bir görmek istiyorum. Evet, Ape Coin son bir hafta içerisinde en sert düşen coinler tepeye göre ve Dark Coin var. Bunlar son zamanlarda iyi yükselen coinler. Yani bunlar yükseliş sonrasındaki sert düzeltmeyle alakalı. Bunları da göz önünde bulundurabilirsiniz. Evet, şu anki piyasayı özetlemek gerekirse yapay zekaya göre her ne kadar şu geri çekilmeler bir alım fırsatı olarak gözükse de bugün pazar günü ve ciddi anlamda dalgalama yapabilecek bir hafta içine giriş yapıyoruz. FED var ve İslam dünyası bayramla şu an meşgul. Dolayısıyla piyasada iştahsızlık söz konusu olduğu kadar da stres de söz konusu olabilir. Ama fiyatlanmaya başlamıştı zaten düşüş yönüyle. Dolayısıyla bu çok güzel ucuzlamaktan ben faydalanmak gerektiğini düşünüyorum. Bakın Trendscore raporunda dün şu rakam, yani orta ve uzun vadede altların Bitcoin'e karşı gücü üzerinden 10 altına düştü. Yani ben uzun süreden beri ilk defa bu rakamın bu kadar düşük olduğunu gördüm. Yani altlarda ciddi anlamda ucuzluk var diyor. İlginçtir ki TRX paritesi BTC paritesinde tüm hareketli ortalamalarda güçlü yükseliş trendinde. Bu Tron'daki şeyi de ben merak ediyorum. Yani Tron'da nasıl bir arkada hikaye var? Ve son zamanların da en kötü düşen, yatırımcının en çok düşen, üzen coinleri şöyle bir göz atın. FTM coin mesela, OneCoin, Binance IO'larda çok yatırımcıları üzmüş olarak gözüküyor.
Evet, bu dönemler altların çok ciddi anlamda ucuzladığı dönemler. Yani eğer soracaksınız hocam hangi dönemler yatırım yapılır? İşte böyle ucuzlayan dönemlerde yapılabilir ama tedbiri de elde bırakmamak gerekiyor. Riske edebileceğiniz kadar miktarda bu piyasaya para sokun. Onun haricinde piyasa ciddi anlamda tekrar böyle deli bir düşüş yaparsa o zaman eklemeler yaparsınız. Son 5 ayın ve 6 ayın altcoin'ler açısından en ucuz zamanın dilimindeyiz. Dün alımlar yapmıştım nakitimin bir kısmıyla ve diğer kısmıyla pazartesi, çarşamba günü alımlar yapacağımı belirtmiştim. Güzel coinleri almaya gayret edeceğim Mikabot raporlarına göre. Evet, duygusal bir an. Ramazan boyunca her iftar sonrasında neredeyse sizlere Mikabot ile destek olmaya çalıştık. Genelde düşüşler oldu. Dolayısıyla üzüntünüz anında destek olmaya çalıştık. Yeri geldi yaşam koçu, yeri geldi psikologumuz olduk. Hakkınızı helal edin. Umarım destek olmuşuzdur. Beğenin veya beğenmeyin bu videoları. Benim için özeldi ve güzel bir zaman dilimi geçirdik diye düşünüyorum emek anlamında. Hepinize iyi akşamlar diliyorum ve şimdiden hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.